Galatasaray'ı konuşarak başlayacağız değerli izleyenler. Galatasaray'da şöyle bazı oyuncuların performansına, transfer ihtimallerine değinerek ilerleyeceğiz ki bunlardan ilki Gabriel Sara. Yaz transfer döneminin en verim alınan oyuncularından biri.
Hı hı. Doğru.
İlk iki sıraya yazılır diye düşünüyorum. Galatasaray'da oyuncu için ileriyi düşünüyor ve İngiltere'den bazı teklifler olduğu da söylendi son günlerde ki resmi tekliflerin olduğuna dair bilgiler de geldi ama Galatasaray Gabriel Sara'yı göndermek istemiyor. Bu kadar da Torreira ile bir orta saha uyumu yakalamışken gönderilmesi de çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Doğru.
Hem performansını hem de tabii transfer ihtimalini sen nasıl değerlendiriyorsun Taner?
Yani birincisi çok büyük yatırım. Gelirken de insanların bir bölümünün en azından ve ciddi bir bölümünün bu rakamlar verilir mi dedirten bir isim aslında.
Evet.
Ve böyle bir isimden bu şekilde bir performans aldıktan sonra Galatasaray'ın çok hızlı bir şekilde vazgeçme ihtimalini görmüyorum. Bunu birincisi ekleyeyim. İkincisi, Galatasaray elindeki oyunculardan vazgeçerken çoğunlukla oyuncuyla alakalı problem yaşamayı bekliyor. Bu nedir? İşte Nelson'un beklemekten hoşlanmaması durumu.
Hı hı.
Zaha'nın kendi içinde yaşadığı krizler ya da Hakim Ziyech'in gitmek istemesi gibi. Galatasaray mevcutta performans yüksek, ben bu adamı satayım da kar edeyim mantığından ziyade eldeki oyuncuyla maksimum verimi alıp zaten ben o parayı sportif başarıdan elde edebilirim bakış açısında olduğu için ben Sara'nın şu anki performansıyla bu kadar verimli giderken satılma ihtimalini sıfır görüyorum. Galatasaray da bunu istemez. Ben Sara'nın da istediğini düşünmüyorum. Ha, teklif gelir çok majör bir takımdan, önünde duramazsınız, bu ayrı bir durum. Ama şu anda Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda bu kadar emin adımlarla giderken bir diğer taraftan şampiyon olması durumunda gelebilecek çok devasa bir Şampiyonlar Ligi pastası ve oralarda yapabileceği senaryoları da düşünürsek bir taraftan Avrupa Ligi planları devam ediyor ve böyle bir senaryoda Sara gibi bir isimden vazgeçmek
Hata olur.
çok büyük bir hata olur.
İngiltere'den özellikle bazı ilgilerin ve tekliflerin olduğu söyleniyor oyuncuya.
Hı hı.
Ama zaten oyuncu oradan gelen bir oyuncu.
Evet, doğru.
Acaba geri gitmek ister mi? Ama tabii Premier Lig ihtimali de farklı bir durum oluşturabilir.
Sanmıyorum. Yani şöyle, tabii Premier Lig birçok oyuncunun hayali.
Hı hı.
Ancak oyuncunun kendini bulduğu camiada süreklilik arz etmesi, sonrasında gitmesi daha büyük bir dünya. Yani şimdi Türkiye'den Premier Lig'e gitmenin imkansız olduğu senaryosunda değiliz artık.
Hı hı. Evet.
Çok fazla oyuncuyu ihraç edebiliyoruz. Ve Sara'nın da bu performansını devam ettirdiği sürece zaten kendisini majör liglere atma ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Gitmek isteyebilir.
Hayaldir, saygı duymak lazım. Ama Galatasaray'ın da oyuncu ikna etmek adına da bence elinde çok önemli kozları zaten var.
Kesinlikle. Zaten oldukça genç bir oyuncu. Artık genç ne zamana kadar genç diyoruz emin değilim ama 25 yaşında.
Evet. Çok değişti onlar. Yani önceden 25'e genç demeyelim derdik. Burada 2010'da, 11'de, 12'de böyle gazete sayfaları yaparken şimdi 25 yaşa da yaşlı diyemiyorum ya da genç değil diyemiyorum.
Evet.
Çünkü futbolun bırakma yaşı 40'lara varınca 25'ler artık genç olmaya başladı.
Evet. Peki Sara'dan Yunus Akgün'e geçeceğim.
Tabii.
Bir haberimizi izleyelim ilk önce. Çünkü bu sezon kritik golleri var kendisinin. Son oynanan Göztepe karşılaşmasını da boş geçmedi ve kendi adına en iyi sezonunu geçiriyor. Evet, Yunus Akgün bu sezon 24 maça çıktı ve toplamda 11 gole ulaştı. Son oynanan 4 resmi karşılaşmada da yine golü var.
Hı hı.
En önemli gol yollarından biri oldu kuşkusuz kendisi.
Doğru.
Biraz kariyerini düşündüğünde şöyle Adana Demirspor, belki Leicester City, buralara gelebileceğini düşündüğün bir oyuncu muydu?
Hı hı. Evet, yani bir kere oyuncunun kendisini bizlere gösterebileceği çok fazla alan oldu. Yani Galatasaray altyapısında yakinen takip edenler gördüler.
Evet.
Adana'da gösterdikleri, Leicester'da gösterdikleri derken zaten birincisi Yunus'ta şunu gördük. Küsmeyen, mücadele eden, kendini hep geliştirmeye çalışan ve her an Galatasaray'a dönerim ya da her an ilk 11'de olabilirim mücadelesini her zaman veren bir oyuncu Yunus Akgün.
Doğru.
Bunun da meyvesini bu sezon toplamaya başladı iyiden iyiye. Ve şu anda Galatasaray'ın tahtaya bence ilk yazılan ismi durumunda.
Evet.
İlk yazılan, yani burada ben Osimhen'i vesaire de hadi bir kenara koyuyorum ama gerçekten de Okan Hoca'nın tahtaya ilk yazdığı isim Yunus Akgün olabilir şu anda. Ve bu noktaya gelmesinin en büyük sebebi iki nokta. Birincisi Galatasaray'ın çok doğru ve stratejik bir kiralama metoduna gitmesi. Oyuncuyu doğru kulübe, doğru teknik direktöre emanet etmiş olması, işte Leicester'a göndermek gibi. Bir diğer taraftan da oyuncuyu yetiştirirken de akademisinde özellikle kimler oyuncuya el attıysa, kimler oyuncuya futbolu öğrettiyse ya da kimler oyuncuya bu disipline özellikle yüklediyse oyuncu hep gelişmeden yana hareket ediyor. Ve Yunus da eminim şunun farkındaydı. Bu Galatasaray'da bir gün ona da sıra gelirdi mücadele ettiği zaman. Ve onun için çok iyi rol modeller vardı. Kerem Aktürkoğlu gibi.
Evet. Barış Alper.
Kerem Aktürkoğlu gibi, Barış Alper gibi. Yani bundan Galatasaray'a gelmeden 1-2 sene öncesinde ikinci liglerde oynayan oyuncuların, üçüncü ligde oynayan oyuncuların bir anda kendilerini stadyumun ortasında üçlü çektirirken bulduğu bir atmosferde elbette Yunus Akgün'e de bu sıra gelecekti. Böyle mücadele verirse ve verdi, aldı. Ve bu sonuç bence tesadüf değil.
Oyuncu çok güzel bir yetenek.
Birçok takım için orta saha performansını çok fazla konuşuyoruz. Hatta şampiyonluğun bile belki buradaki önemli kurguyla geldiğini de düşünüyoruz ve oldukça önemli.
Hı hı. Doğru.
Peki Galatasaray'da kanat oyuncuları çok fazla ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle Türk oyuncuları son zamanlarda görüyoruz. Barış Alper, Kerem ve Yunus gibi. Orta sahayla bağlantısını düşündüğünde oyunculara büyük katkı sağladığını düşünüyor musun?
Yani birincisi, şimdi oyuncuyu video analizle incelesek birçok pozisyonda altı pas diye tabir ettiğimiz bölgeden rakibe karşı bir savunma yaparken görüyoruz. Üçlü savunma Galatasaray oynadığı zaman kanattaki oyununu zaten bir bek gibi de evirmek zorunda kaldığı için sürekli git gel yapıyor.
Evet.
Ve burada Sara'nın, Torreira'nın performansını da aynı zamanda bence yükselten bir Yunus Akgün performansı var. Çünkü şimdi Barış Alper ve Yunus'un birer kanatta olduğu oyunu kafamızda şöyle canlandıralım. Merkez oyuncusunun kendisini tetikte hissetmesinin en büyük sebebi kanatta oynayan oyuncuların çok fazla atak kaybediyor olmasından kaynaklanır. Eğer kanatta oynayan oyuncular, iki tane kanat oyuncusu doğru pozisyon alıp az top kaybedip ve doğru oyunu oynamayı başarırsa merkezdeki adam sürekli olarak bir müdafaa kaygısında kalmaz. Oyunu iki yönüyle oynama konusunda da daha böyle önünde alan bulmaya başlar. Şimdi Kerem Aktürkoğlu dönemiyle Yunus Akgün döneminin bence en majör farkı bu. Kerem Aktürkoğlu döneminde Galatasaray oyunun Yunus bölgesinde, yani Kerem bölgesinde, buna işte sol bölge diyelim, çok fazla top kaybı yaşıyordu. Yani maç başına 25-30'du Galatasaray'ın ortalama sol ön taraftan kaybettiği top. Bu ne etki yapıyordu? Sol ön tarafta bu kadar kayıp yaşadığın zaman merkezin solunda oynayan oyuncu, işte kim oynuyorsa o dönemlerde sürekli olarak o kaybedilen topları müdafaa etmek için kademede bir mücadeleye giriyordu. Bugün ne yaşıyor Galatasaray? Yunus Akgün'ün doğru oyunu, az top kaybediyor olması, arkadaki adamın sürekli olarak öndeki kaybedilen topu arkada ben toplamam lazım mücadelesi vermek yerine hücum oyunu desteklemesine sebebiyet veriyor.
Evet.
Böyle bir artısı var. Ve bence oyuna iki yönlü katkısını buradan da değerlendirmek lazım.